Merhaba arkadaşlar. Şimdi patlak çıkartacağız. Nasıl çıkartılacağını göstereceğim. Şimdi ilk tabi ince kum olması lazım böyle. İnce bir kum. Ondan sonra hani kıyı bölgelerde şu şekilde dalganın bittiği yere veyahut da vurduğu yerde olur. Ele şöyle yaptıktan sonra şöyle çevireceğiz. Bir daha çeviriyoruz. Hemen şurada zaten çıktı. Göstereyim size de. Şöyle. Bu mırmır olsun, karagöz olsun. En çok sevdiği yemlerden biri. Yani levrek de gelir. Hatta bir tane daha çıktı. Şöyle. Bir daha gösteriyorum. Hani bu zamanlarda birazcık sıkıntı aslında. Biz de çok şaşırdık. Büyük ihtimallerle hava yeni yeni ısınmaya başladı diye hani çıkıyor ama yani hatta.